Arkadaşlar, herkese merhaba. Sağlık ailemize hepiniz hoş geldiniz. Hemen hatırlatmamı yapayım videoma geçmeden. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu aralar bu önemli çünkü e, kanal kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. O yüzden atacağınız her like, olacağınız her abone bizim için önemli. Arkadaşlar, bir de şu hatırlatmayı yapayım. Biz bir satış kanalı değiliz. Ürün satmıyoruz, tedarik etmiyoruz. Biz sadece hastalarımızın ya da sizlerin kafalarındaki soru işaretlerini almaya çalışıyoruz ürünler ya da ilaçlar hakkında. Bugünkü anlatacağımız ürün kekreyemiş tozu. Arkadaşlar, bu kekreyemiş tozu bu aralar çok soruluyor. Gerek özelden gerek eczaneye gelen müşterilerimiz tarafından. Ee, kekreyemiş tozu arkadaşlar yaban mersini, yeşil çay, tarçın, kiraz sapı, vitamin C gibi doğal oluşumlardan yapılıyor. İçerisinde herhangi bir kimyasal yok. Bundan dolayı rahatlıkla tüketilebilir. Tabi biraz sonra çeşitli uyarılar yapacağım bununla alakalı. Peki nasıl etki ediyor? Etki mekanizması ne? Vücutta yağ tutmayı engelliyor arkadaşlar bu kekreyemiş tozu. Metabolizmayı hızlandırıyor ve yağ yakımını kolaylaştırıyor. Kişi böylece yediği yemeklerden ya da içeceklerden ya da herhangi bir şeyden aldığı yağı vücuttan büyük ölçüde atıyor. Vücutta bu yağı tutmayarak kilo kontrolünü sağlıyor. Ama şöyle bir durum var. Ee, özellikle altını çiziyorum. Tuvalete çıkmayı fazlalaştıracağı için bunu kullanırken gün içerisinde bol su tüketmeye çalışın. Çünkü vücut susuz kalma tehlikesi yaşayabilir. Nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar, sabah akşam iki yüz mililitre yani bir bardak içilebilir bir suyun içerisine döküyorsunuz. Tamamen çözülene kadar eritip içiyorsunuz. Bu şekilde sevmeyenler bir kase yoğurt içerisine de yine şu gördüğünüz tozun hepsini döküp karıştırıp onu da yiyebilir. Bu şekilde de kullanımı vardır. Gebeler ve emzirenlerde yine kesinlikle önermiyoruz. Kronik hastalarda doktor kontrolünde bir kullanım şartı var. Tabi yine hani kullanmasa daha iyi de illa kullanacağım diyenler çıkıyor, geliyor çünkü bize de. Doktor kontrolü burada çok önemli. on bir yaş altında kullanımı önerilmiyor. Çünkü denenmemiş. on bir yaş altı için zaten kilo verme yaşı olarak çok erken. Arkadaşlar, kekreyemişle anlat-, ilgili anlatacaklarım şu anda bu kadar. Geri dönüşler geldikçe bununla alakalı yine bilgilendirme yapacağım. Kısaca nasıl kullanılır, nasıl etki eder onlardan size bahsettim. Tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.